Merhabalar arkadaşlar. Sayfa üç yüz yirmi dörtten devam ediyorum. Evet, konumuz yansıma, düzlem aynalar. Birinci soru. Işığın düzgün ve dağınık yansıması ile ilgili hangileri doğrudur? Birbirine paralel gelen ışınlar pürüzsüz bir yüzeyde birbirine paralel olacak şekilde yansır. Yani pürüzsüz yüzey dediği düzlem ayna gibi düşünebileceğiniz bir yüzey demektir. Yansıtıcı, düzgün bir yüzey. Şimdi buna paralel doğrultuda gelen ışınlar, birinci ışınınız. Değdiği noktadan normal çizerseniz buradaki gelme açısı alfadır. Yansıma açısı da tabii ki alfa kadar olacaktır. Birbirine paralel ışın derken aynı şekilde aynı doğrultuda geleceği için normal de gene birbirine paralel olacaktır. Çünkü yüzeye çizilen doğrultudur. O zaman şuradaki beta açıları eşit olmalıdır birbirine paralel geldiği için. Dolayısıyla normale tamamladığınız açılar da aynı olacaktır. Ve alfa açısıyla gelen yine alfa ile gideceği için yansıma açıları da aynı olacaktır. Yani tamamen birbirine paralel olarak dolayısıyla yansımış olacaklar. Yani birinci ifade doğrudur. Üzerine gelen ışığı dağınık yansıtan yüzeyler karşısına konulan cisimlerin de net görüntüsünü oluşturmaz. Aslında bunu çizmeden de düşünebilirsiniz. Mesela bir göl kenarındasınız. Yüzeyde herhangi bir dalgalanma yoksa kendinizi net görürsünüz. Ama bir taş atıp sonra baktığınızda artık kendinizi göremezsiniz. Yani çünkü yüzeylerin öyle dalga dalga olması, pürüzlü olması görüntünüzü net vermez. Bunun sebebi de şudur. Mesela yüzeyler şöyle pürüzlü diyelim. Buraya gelen ışın, mesela birincisi tam şuraya değdi. Tam buranın normalini çizersiniz, eşit açıyla yansıtırsınız, şöyle gider. Yani yüzeylerin normalleri farklıdır çünkü. Dolayısıyla bu yansıyan ışının uzantısı buralarda bir yerdedir. Ama bir tane daha ışın yolladınız. Bu sefer şu noktaya yollayalım. Böyle gelen bir ışın, buranın normali aynı şekilde olmayabilir. Yani deminki normale paralel olmayabilir. Farklı bir yerden gelir. Daha e, geniş açıyla geldiği için geniş gider. E, bunun uzantısı bakın şuralara bir yere denk geldi. Ve siz bunları yüzeyleri değiştirdikçe yansıyan ışınların uzantıları farklı farklı yerlere gelir. Yani bir tanesi burada kesişir. Bir tanesi örneğin şuraya da yollayalım daha net olsun. Buraya da bir ışın yolladım. E buranın normalini çiziyorum şimdi şöyle. Eşit açıyla yansıtıyorum. E bunun uzantısı da buraya geldi. Bu ne demektir? E, cisimden gelen ışınların yansıyanlarının uzantıları farklı yerde oluşması, farklı yerlerde görüntü olması demektir. O zaman sen görüntüyü net göremezsin. Farklı yerlerde yansıyanlarının olmasından dolayıdır. Yani bu ifade doğrudur.
Düzgün yansımanın gerçekleştiği yüzeylerde gelen ve yansıyan ışının yüzeyin normaliyle yaptığı açılar birbirine eşittir. Şimdi düzgün yansıma istiyorsunuz. Gelen bir ışın, normal ve yansıyan ışın. Şimdi buna normal demişsek, sorudaki ifade cümleye dikkat edin. Gelen ve yansıyan ışının şuradaki açıları. Yani burası alfa ise burası da alfadır. Bunun nedeni şudur. Mesela normalle yapılan gelme açısı otuz ve otuz sa eşit olmak zorunda çünkü. O zaman diğerleri de doksana tamamlayan açılardır. altmış altmış olmak zorundadır. Yani eşit olmalıdır. Yani cevabınız bu yüzden E seçeneği olması gerekiyor. Görme olayı ve görme olayında yansımanın rolüyle ilgili öğrencilerin yaptığı açıklamalar aşağıdaki gibidir. Hangi öğrencilerin açıklamaları doğrudur? Bir cismi görebilmemiz için o cisimden gözümüze ışık gelmesi gerekir. Yani biz karanlık odada cisim olmasına rağmen göremiyoruz. Neden? Çünkü ışık yok. Yani çünkü göz, göze gelen ışının e, cisimden gelen ışındır o. O cisimden gelen ışını geliş doğrultusu itibariyle cismin nerede olduğunu görür ve belirler. Yani şeklini belirler. Çünkü cismin her bir noktasından gelen ışınlar göz merceğinde kesişerek görüntü oluşturur. Dolayısıyla gözümüze ışık gelmesi gerekir. Doğrudur. Bir cisimden çıkan ışık göze doğrudan geliyorsa cismin kendisini, bir yüzeyden yansıyarak geliyorsa o zaman görüntüsünü görürüz. Çünkü çarpıp yansıyorsa yansıyan ışınların uzantısı görüntü oluşturur. Bu durumda görüntüsünü görüyoruz anlamına gelir. Doğru olur. Karanlık bir odada biz bir düzlem aynaya baktığımızda görüntümüzü ayna, aynada göremiyoruz. Şimdi görüntünün görülememesi ne demektir? Karanlık bir odada düzlem aynaya baktığınızda görüntümüzü göremeyiz çünkü ışık yok. Dolayısıyla görüntüyü göremiyor olmak ışıktan dolayıdır. Yani ayna da olsa yansıyan ışınları gösterecek. Işın olmadığına göre yansıyan ışın olmayacak ve görüntü oluşmayacak. Yani doğru olacaktır. Cevabımız E seçeneğidir. Şekildeki gibi aynaya gelen I ışını A B C aynalarından yansıyarak kendi üzerinden geri dönüyor. Alfa açısı kaç derecedir diyoruz. Yani A'dan B'ye C'ye gelerek kendi üzerinden. O zaman ışının geliş doğrultusunu çizeceğiz. A aynasından alfa açısıyla yansıyacak. B aynasına çarpıp C'ye gidecek ve burada kendi üzerinden geri dönebilmesi için dik gelmiş olması lazım ki kendi üzerinden geri dönsün. doksan dereceden iç açılar toplamından buraya altmış derece düşer. Eşit açıyla yansıması için burası altmış derece olur. Tekrar A B arasında oluşan şu üçgenden iç açılar toplamından yüz seksen etmesi için alfanın otuz derece olması gerekir. Yani bu durumda cevabımız B seçeneği olmalıdır.
Evet, sıradaki soruya bakacak olursak, e, aynalardan oluşan düzenek şekildeki gibidir. Y aynasından yansıma açısı kaç derecedir? Şimdi buradaki aynadan yansıma açısı diyorsa bildiğiniz kuralları işleteceksiniz. Yani eşit açıyla yansıtacaksınız. Yani illa normal çizmeniz gerekmiyor. Burası yirmi derece ise bu tarafta yine yirmi derecedir. Yani aynayla yaptığı açılar da eşittir. yüz seksene tamamlarsanız altmış, demek ki burası yüz yirmidir. İç açılar gerekirse yüz yirmi, kırk, şuradaki açı da kırk derecedir. O zaman kırk derece ile gidecek. Ama buradaki kırk, e, yansıma açısı değildir. Tam değdiği noktadan normal çizeceksiniz. Normalle yapılan açı, yani buradaki açı gelme açısıdır. kırk doksana tamamlayacağınız için buradaki açı elli derece olmalıdır. Yani yansıma açısının elli olması gerekir. Eşit karelere bölmelendirilmiş bir düzlem var. K ve L ışınları aynalardan toplam kaç yansıma sonucu düzeneği terk eder sorusu. Şimdi K'dan başlarsam tam köşegenden geldiği için aynalardan hep köşegenler doğrultusunda düz gidebilirsiniz. En sıkıntısız yansımadır. Ayna da düşey doğrultuda olduğu için köşegenlerden yansıtırsınız. Diğer taraftaki aynaya dik çarptığı için aynen kendi üzerinden geri gelecek demektir. Bu durumda birinci, ikinci, üç, dört, beş, altı geri döndük. yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir defa çarptık ve yansıttık. Yani K aynasından on bir defa çarpıp geri dönerken L için yine köşegenden gelmesi işi kolaylaştırır. Çapraz köşelerden geliyoruz. Bu şekilde çarpıp diğer taraftan düzeneyi terk ediyoruz. Mavi ile baktığınız zaman birinci çarpma, ikinci çarpma ve üçüncü çarpmada düzeneyi terk etmiş oluyoruz. Yani on bire üçlük seçenek. Bu durumda cevabımız D seçeneği olmalıdır.